Hadi düğün varmış, tura varmış, gidelim.
Yakup geç kaldık, çabuk olalım. Geldim abi, geldim.
Geleneksel bir oyunu. Çok eskiden bu tarafa olan bir oyundur. Biraz serttir ama her düğünde oynanmadıktan sonra bizde düğün sayılmazdı. Onun için kız tarafı, oğlan tarafı kendilerinin arasında bir gün tayin ederler. Mesela diyelim 3 gün düğün çalınıyor. O düğün esnasında tura oynanmadıktan sonra o düğünü düğün saymazlar.
Kız tarafıyla erkek tarafının doğal olarak birbirinden ayrılması düğün törenlerine renk katarken alttan alta tatlı bir rekabete de yol açar. İşte gerek gelin gerekse damat tarafından düğüne katılan gençler arasındaki bu tatlı rekabet ülkemizin çeşitli yörelerinde farklı oyunlarla ifadesini bulur. Bunlar arasında en yaygın olanlardan biri kökü çok eskilere uzanan Kaçma Tura oyunudur. Tura oyuncuları yerlerini aldı. Köyün büyüklerinden biri gençlere kuralları anımsatıyor.
Serbest. Vurmak serbest. Tamam mı? Tamam. Evet. Yalnız kafaya göze vurma yok.
Tamam.
Ondan sonra istediğiniz hareketi yapabilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Canlı olsun, suratlı olsun.
Tamam.
Hadi başla.
Turada iki grup olur. Kız tarafıyla oğlan tarafı. Oğlan tarafından kız tarafı karşı karşıya geldiği zaman kendi aralarında seçerler arkadaşlarını. Diyelim 5 bir tarafa, 5 bir tarafa, bayağı bir mesafe aralarında kendi aralarında seçerler. Ona göre bir hakem tayin ederler. Hakem sayılır deriz. O hakem arasında bir oyun oynanır.
Tura bir erkek oyunudur ve mutlaka davul zurna eşliğinde oynanır. Bu eğlenceli oyunun asıl amacı gençlerin fiziksel yeteneklerini geliştirmektir.
Bu oyunda en az güç kadar hız ve strateji de önemli. Önemli olan vurmaktan çok kaçmak. Rekabet keskinleşmeye, oyuncular sertleşmeye başladı. Araya girip işi tatlıya bağlamak yine yaşlılara düşüyor.
Elinize sağlık gençler.
Darılmaca kırılmaca yok. Olup biten her şey oyunun bir parçası. Gelsin halay.